Evet. Dosyalarda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar zehir gibi çalışıyor vallahi. Ama aklımızın nerede olduğunu biliyorsun Rıza Baba. Tabii, tabii biliyorum. Bir şey öğrenir öğrenmez ararız. Sağ ol baba, baş üstüne. Rıza Baba'nın hepinize selamı var. Elinize sağlık diyor. İş güç umurunuzda değil, değil mi?
Değil abi. Kusura bakma değil.
Açık dosyaları kapattık. Şimdi telefon çalsa, İstanbul yandı deseler, dönüp bakacak halde değiliz abi. Kusura bakma.
Gidebilsek hepimiz hastanede olmak istiyoruz.
Siz de bizden çok farklı değilsiniz herhalde müdürüm.
Değilim, evet. Bakın. Hüsnü benim kardeşim. Çoğunuzdan eski tanıyorum. Tabii ki aklım fikrim orada. Kaç yılım geçmiş bu adamla omuz omuza. 10 tane İstanbul verseler bir Hüsnü etmez. Adım gibi biliyorum. Ama dayanacağız. Umudu bırakmayacağız. Çok daha zor yerlerden geçti Hüsnü. Bunu da atlatacak. Bak görürsünüz. Engin Balkan söylemişti dersiniz.
Devreye mi çıkalım şimdi müdürüm?
Ne yapalım, ihbarlara falan mı bakalım?
Bilmiyorum. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Bakın acil işi olmayan çıksın. Hastaneye gidip de kalabalık yapmayın. Aradığım zaman bulayım hepinizi yeter.
Çok zor dayanıyor.
Hiç böyle görmedim bu adamı.
Bıraksan ağlayacak gibi değil mi?
Yani bir bıraksalar hepimiz ağlayacağız zaten.